Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevdim Seni Bir Kere yeni bölümde neler olacak? Siz de Sevdim Seni Bir Kere final olmasın diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Yeni bölümde Yağız Koray'ı kaçmadan yakalar ve Yağız Eylül'ün intikamını Koray'dan alır. Ve Koray'ı polise teslim etmek üzere hemen harekete geçer. Diğer taraftan Nermin, Meleğin sakladığı sırrı CD'yi Raziye'nin çantasında bulur. Nermin ise Melek ile gerçekleri önümüzdeki bölümde her şeyi öğrenecektir. Saadet'in Leyla'ya arsa hediye ettiğini duyan Gülsüm hemen kolları sıvar. Gülsüm Leyla'yı zor durumda bırakmak için bir oyun oynayacaktır. Mirza'nın ise o arsa üzerinde bambaşka bir planları vardır. Bu yüzden Leyla ve Mirza bu arsa yüzünden karşı karşıya gelirler. Ve arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.